İsimlerini bilmesek de memleketimizi ve geleceğimizi korumak için çocuklarımızın huzur, sağlık ve bereket dolu
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Gelmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Çekinmeden kalkmış.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Kurban olayım çehrenin ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşadım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş bir zel gibiyim, ben de mi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışça çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek diş kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsa da hüda, etmesin tek vatandan beni dünyada.
Ruhuma senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetler dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde et varsa taşım. Şiire hamdam ilahi boşanıp kanlı yaşım. Ruhi mücerret gibi yerde naaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.